This app. It is a remarkable piece of work. Feel the material, hard as steel, but very light.
You really want to be fooling with that thing?
I do. I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these.
Okay, you're making me nervous, Bill.
Don't be. I don't think I have the right genes to properly wield it.
Oh, but Desmond, you think he does?
Evet, Desmond babası konuşuyor demin önce.
What the hell just happened?
You were snoop wandering outside the Desmond partition. So once the Animus located you, it pulled you back here. It's just following orders. Like a, a fail-safe program. Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not.
What are you doing here exactly?
Playing, learning, waiting. A lot of waiting. I keep the Animus distracted as best I can. For you, so you can explore. Otherwise it might hunt you down like a little virus and, uh, delete you.
Well, my guardian angel.
There's no such thing.
Koruyucu meleksin işte, yapacak bir şey yok.
Yeah, I... Thanks.
Adamı koruyorsun. Evet, bundan sonra İstanbul'a gideceğiz zaten. Bekleyelim bakalım babası falan konuşacak mı? Rebecca konuşmazsa gideceğim. Konuşmuyor galiba.
Sean, it's me.
Yok, konuşuyorlarmış.
What's happening?
Are you at the airport?
Yeah, we're chartering a jet. Are you coming?
Yes, yeah, I'll be there soon.
Good.
They... they buried her already.
I heard.
At Rome. Nice place.
Oh, God, things got so fucked up so fast.
Is Desmond still out?
Lucy de öldü ha.
Yeah, we're seeing a lot of brain activity, but with the monitoring system shut down, we can't record anything.
Well, keep me posted, okay? I'll see you soon.
Lucy ölmüş ve görmüş ha. Hmm. Evet Desmond, yaptığına bak. Ama Lucy'nin de tapınakçı olduğu söyleniyor. Yani ölmüş olması aslında iyi bir yandan. Yapacak bir şey yok. Tapınakçılara, tapınakçıların içinde olan bir ajan. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an oynayacağım bölümü aslında oynadım önceden. Ama niyeyse bir sorun çıktı ve video yarıda kesilmiş ve sesimi de kaydetmemiş. Bu yüzden ben de oyunu baştan çekmek zorunda kaldım. Ee, ilk bölüm bir de oynadım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dear sister, Masyaf is overrun by a battery of Templars, and their motive is clear. They desire the secrets locked away in Altair's library. Secrets they believe will lead them to something called the Grand Temple. Whether or not this is true, I do know the library is real. I have seen its door for myself. But none can enter. Not without five keys which were sent to Constantinople with Niccolo Polo almost three hundred years ago. Claudia, I must find these keys. The Templars have already located one, and I do not know how difficult it will be to find the others. Only time, skill, and a bit of luck will tell.
Evet, Ezio bu yüzden işte anahtarları bulmak için İstanbul'a geliyor. Ve geldik. Mayıs bin beş yüz on bire.
A magnificent sight.
It is a work in progress.
No city in Europa has a skyline quite like this.
Well, to be precise, that is Europa. That is Asia.
Ah, some borders even the Ottomans cannot move.
Osmanlılar bile değiştirmedi sınırları.
Very few. You are Italian by the sound of it, but your outfit is not. Have you been traveling long?
Si, da molto tempo. I left Roma twelve months ago looking for inspiration. And that search brought me here.
When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople.
You must mean the conquest of Constantinople. I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it.
That we can agree on.
Güzel.
Ubisoft güzel yapmış ama ya.
Constantinople is a city for all kinds and creeds.
Hani herkese göre hikaye farklı demeye getiriyor.
Students like me or uh,
İstanbul'un fethi veya da İstanbul'un düşüşü.
travelers such as yourself.
Aynı zamanda bu isimle ilgili de çok iyi yapmışlar. Yerel halk İstanbul diyor. Ezio Konstantinopol diyor işte. Ee, Osmanlı resmi yazmalarında ise Konstantiniye kullandığı için bu tür Osmanlı adamları falan işte Konstantiniye
I have so much work to return to, but it is good to be home.
Work?
diyor.
When I was your age, my interests were... were mainly... salve.
Incredible. I am surprised you got anything done.
Kız da güzelmiş ama.
As was my mother.
It was a pleasure speaking with you, Beyefendi. I hope you find something to hold your interest here.
I have faith I will.
Yardım edebilir miyim efendim?
Grazie, dear boy.
A scholar and a gentleman, you are full of surprises.
<laughs> Very few, my friend. Eksik olmayın.
Bu arada Ubisoft keşke şu Türkçe seslendirmeleri falan, yani şu Türkleri seslendirirken keşke Türk e, seslendirmenler bulsaydı yani.
Hoş geldin kardeşim. Unless the legend is a lie, you are the man I long to meet. Renowned master and mentor.
Konuşmaları falan çok değişik söylüyor yani Türkçe kelime düzgün söyleyemiyorlar.
Ezio Auditore de la la la.
Prego.
Uh, forgive me. I have a hard time remembering that Italian gibberish.
Da Firenze, the city where I was born.
Ah, yes. Uh, so, by your custom, I would be Yusuf Tazim da Istanbul. I like that.
Istanbul. Yet another name for this city.
Evet, it's a local favorite. Uh, come, Mentor da Firenze. I will show you around.
Evet, karşımızdaki Yusuf Tazim, İstanbul'daki suikastçilerin lideri.
Welcome to Galata District. For centuries, it has been home to artisans from Europa and Asia alike.
Sev Assassin's Creed serisindeki sevdiğim karakterlerden biridir aslında. Sağlam karakterlerden biridir.
You won't find more diversity anywhere else in the city. And for that reason, assassins make it their home.
I would like to see where.
Kesinlikle. The Brotherhood is always eager to meet the man who put the Borgias out to pasture. <laughs>
Oh, does everyone in this city know I'm here already?
Well, your Holy Land tussle with the Templar did not go unnoticed.
When I first set out, violence was so far from my mind. I sought wisdom. The contents of Altair's library.
<laughs> Not realizing it has been sealed for three centuries?
No, I assumed as much.
Evet, Yusuf da biraz esprili bir kişi.
But I never expected to find Templars guarding it.
Sürekli böyle Ezio'larla dalga geçiyor.
Very troubling, no?
Seviyorum ya bu karakteri <laughs> Yusuf'u.
Five years ago, Templar influence here was minimal.
Ben daha çok kötü karakterleri severdim ama Yusuf'a da ısındım yani anında.
A small faction with dreams of restoring the Byzantine throne. But they're growing in number, day by day.
Cesare Borgia örneğin. Sevdiğim karakterlerden biriydi.
And with Sultan Bayezid on his way out, they may try something dramatic.
Orada bir şeyler dönüyor ama ne o?
Is there no heir to the Ottoman throne?
Not just one, two angry sons. It's a familiar pattern with these royals. When the Sultan coughs, <laughs> the princes draw their sword.
Yusuf çok güzel anlatıyor ya. Neyse yine Ubisoft da yine tarihi çalışmış yani. Hani Türklerin taht kavgaları falan onlardan iyi bahsetmiş. Daha ileride nelerden bahsedecekler.
Between the Templars and the Ottomans, you must stay busy.
Ezio, I barely have time to polish my blade.
Saldır bakayım, saldır.
I must remember. Inanılmaz. A master at work.
Time to go visit my uncle.
Ezio, there! Another wave! No, no. Watch. Byzantium is dead, as are you. The whole city wakens to welcome you, Ezio.
Evet, oyundaki güzel taraflardan bir şey de şu, e, Osmanlılar tapınakçılar alakası olmadığından dolayı
First the regents, now the rats. Ottoman soldiers have a special clothing for these Byzantine thugs. That gives us some breathing room.
How much?
e, Osmanlılar düşman değiliz yani.
Eh, just...
Hani.
They'll still kill you if you look at them wrong.
Osmanlılar tarafsızlar, polis gibiler yani.
But they will feel bad about it later.
Siz e, olaylara karışırsanız, bir şey
Touching.
It's not so bad, really.
yaparsanız size saldırıyorlar.
For the first time in many decades, the assassins have a strong presence.
E, normal bir olay bu. Tapınakçılar ise şey, Bizans tapınakçıları.
It wasn't always that way. Under the Byzantine Empire, the assassins were hunted down and killed on the spot.
Onlarla tam düşmanız yani.
We're almost there.
Evet, az kaldı suikastçı sığınağına. Sürekli olarak şu Türkçe kelimeden bıktım. Nereden buldum bunu? Hep sürekli karşımıza, karşımıza çıkacak. Ubisoft pek çok Türkçe ses eklemiş oyuna. Büyük ihtimal İstanbul'a gittikleri zaman kaydetmişler falan diye düşünüyorum.
Neyse, eklemişler direkt işte. Bazı sesler sürekli olarak aynı şeyler çıkıyor.
This way.
Sonra bir süre sonra sıkılıyorsunuz tabii. İlk oynadığım zaman çok hoşuma gitmişti ama sonradan bıkkınlık veriyor yani.
Mentor, say hello to your extended family.
Salute a voi, assassini. It is an honor to find such fast friends so far from home.
You see, brothers, our mentor is not afraid to weep openly in front of pupils.
Do not worry. I will not make a habit out of it.
Ezio and I were ambushed on the way here. I'd like some of you to do a sweep of the area. Amen! And you, Ezio, your weapons and armor are in a pitiful state. Maybe find some money and repair what you can. There is a blacksmith nearby. He's a friend.
Buona idea.
Evet, klasik Assassin's Creed başlangıcı. Silahlar, ekipmanlar hepsini yerlerini öğreniyoruz işte. Zırhımızı güçlendireceğiz. Hadi bakalım. Ne zırh alacak da para kazan diyor da. Ne gerek var? Çok saçma. Para bulmuş olmam lazımdı. Bunu önceden oynamıştım ya. Hani öyle bir şeyle karşılaşmamıştım önceden. Nasıl olduysa şu an param yok. Saçma geldi biraz. Niye böyle oldu ki?
Praise the heavens! We feared we had lost our mentor to the vices of the big city.
I am content with my own vices, grazie.
So, what's on your mind, Ezio?
Tell me more about the Templars. You call them Byzantines, yet the Byzantine Empire was overthrown sixty years ago.
These men are remnants of a line loyal to the cause of the last emperor, Constantine the eleventh. Who leads them now, however, I cannot say.
Capisco. I suppose it is up to me to find out.
Ezio, where is your hook blade?
My hook blade.
You've never seen one? I grew up using these.
Evet, hook blade, kanca bıçağı.
Hmm. Show me how it works.
Osmanlı suikastçılarına ait bir Hidden Blade işte.
Aslında pek yenilik olduğunu söyleyemem. Hani Hook Blade falan Ubisoft öylesine eklemiş. Hani bunu yenilik gibi gösteriyor. Normalde e, ben Assassin's Creed Brotherhood'da söylemiştim.
Think of the hook blade as an extension of yourself, Ezio.
Ezio böyle atlayabiliyordu bildiğiniz gibi. Assassin's Creed birden beri vardı hatta bu. B tuşuna bastığınız anda böyle tutunabiliyordu zaten. Böyle Hook Blade'i ekleyerek yenilik yapmış gibi gösteriyor Ubisoft. Bu beni gerçekten sinir ediyor. Ee,
You think I cannot make this one? Didn't break a sweat!
evet, burası e, yeni özelliklerden biri. Şu öz, yeni özellik yani. Artık B'ye basınca direkt karşıya atlayabiliyorsunuz. Neyse, onun dışında İstanbul modellenmesi gerçekten güzel olmuş yani. Çok iyi modellemiş bunu Ubisoft. Bu başarılı olmuş.
Must hurry.
Onun dışında müzikleri de çok güzel. Yani Revelation e, Assassin's Creed serisi içerisinde hani müziklerini en çok sevdiğim oyundur. Ki ta ki şeye kadar diyebilirim aslında. Assassin's Creed dörde kadar. Çünkü Assassin's Creed dörtte güzeldi yani müzikleri falan.
Watch and learn, Ezio. We call this a hook and run. Sprint at your opponent, and just as you reach him, use the hook blade to slip by.
Hadi bakalım deneyelim.
Shahane! Harika!
İyi de bizim suikastçıyı mahvediyoruz böyle. Bir dakika.
Şuna bak ya. Yaralıyoruz resmen. Onun dışında oyunda niyeyse böyle bir his oluşuyor içerisinde. Bu başarılı yani. Ezio tabi İtalya'dan gelen bir turist gibi burada. Buraya geldiğim zaman sanki böyle müziklerle beraber niyeyse sanki ee, hani yalnızlık çekiyormuş gibi hisse kapıldım yani. Tanımadığınız bir yere gelmişsiniz ki İstanbul tanıdığımız bir yer. Ama Ubisoft sanki onu başarmış gibi geldi. Bana öyle geldi yani niyeyse. Tanımadığı bir yerde Ezio. Bambaşka insanların yanında.
The standard Ottoman hook blade has two parts, you see. The hook and the blade. So you can use one or the other.
Zaten çok mantıklı.
An elegant design.
Kanca bıçağı. Kanca bıçakta oluş. Çok mantıklı Yusuf.
How about a bigger challenge? Hmm?
Va bene, let's go.
İsmi de çok yaratıcıymış. Kanca bıçağı. altmış saniye içinde tırman diyor. Zaten başta beklettin daha. Bitti beş saniyemiz.
Having fun?
Evet, onun dışında Hookblade'in getirdiği özelliklerden biri de şu. Ee, hani bu da yeni gibi özellik değil de.
That's right. Let the hook blade do the work.
Eskiden böyle e, zıplama tuşuna iki kere bastığınız zaman hani yukarı doğru tırmanıyordunuz. Sonra da tutunmanız gerekiyordu. Artık tutunmaya gerek yok. Direkt zıpladığınız zaman Ezio kendisi zaten tutunuyor.
İşte böyle. Throw yourself into it.
Yani sadece onu kaldırmışlar. Biraz daha kolaylaşmış tabii. Ben hoşuma gitmedi aslında kolaylaşması. Çünkü tırmanma zor bir işti yani. Hani Assassin's Creed serisinin bir zorluğuydu. O gitmiş olması kötü olmuş bence. Zorluğu tercih ederdim ben. Tırmanma özelliği. Yani Hookblade geldi, suikastçılık bozuldu yani.
Welcome to Constantine, Ezio.
Bence.
Crossroads of the world.
Aynı silahın, tüfeğin gel, gelip mertliğin bozulması gibi oyunda.
Many generations of men have ruled the city, but they have never subdued her.
Aynı zamanda Hookblade de gelerek
She always bounces back.
suikastçılığı bozdu diye düşünüyorum.
It seems a fine place to call home.
Ki Assassin's Creed üç ile beraber zaten Hookblade falan hiç gerek yok yani.
It is.
Direkt çıkıyorsunuz her yere.
Race you to the bottom.
Evet, şimdi Galata Kulesi'nin üzerine atlayacağız. Ne kadar güzel bir olay. Suikastçının şu atlama olayı ilk oyunda biraz daha böyle şeydi hadi. Diyelim hadi biraz daha iyiydi. Ama gitgide oyunu abartmaya başladılar böyle.
I am impressed, Yusuf.
En sonunda Revelation'da daha da abartmayı yani e, tavan
My brothers in Roma would like this.
Just give credit where it is due.
yaptılar.
Yusuf, çabuk buraya gel.
Uh, huh?